Bağlantımız var. Alo.
Alo.
İyi akşamlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Size nasıl yardımcı olabiliriz? Elif Hanım.
Bize ne konuda yavrum?
Hangi konuda size yardımcı olabiliriz? İbrahim Bey burada.
He, İbrahim Bey'in ilaçları çok iyi geldi yavrum. Allah razı olsun ondan.
Hangi ilaçları kullandınız? Yani bitkisel çözüm yollarını konuşuyoruz burada.
Tonik, tonik mi ne bir ilacı öyle hani. Biri, biri kırmızı ilham, kırmızı ilham, biri de e, sarıydı, sarı il, limonlu.
Ha evet, e, tonik ve iksir. E, kırmızı olanı, e, kırmızı lahana, beyaz lahana içerir.
He.
Bu gastrit, ülser, reflüyü iyileştirir. İksirse limon suyu, sirke, sarımsak, zencefil, zerdeçal, kurkuma, longa, altın başak, otu, zeytin yaprağı içerir. Bu da kalp damar rahatsızlarını iyileştirir. İsterse kişinin kalp damarları tamamen tıkanmış dahi olsa açar. Geçti mi rahatsızlığınız tamamen Elif Hanım?
Geçti. Allah senden bin kere razı olsun İbrahim Bey hocam.
Ha, Allah sağlık sıhhat versin.
Senin ilaçların çok güzel geldi.
Ha, Allah sağlık sıhhat versin. Sağ ol, sağ ol.
Sağ olasın, sağ olasın, ömrün uzun olsun.
Başka sorunuz var mı Elif Hanım? Başka sorunuz var mı?
He? Sorunumuz var da şimdi hani getirttireceğim. Şeker var, şekeri var.
Hı hı.
Ee, işte o ilaçları getirdik, damarlar açıldı. İbrahim hocamızdan Allah razı olsun.
Ha. Kalp damar rahatsızları iyi gelmiş, gastrit ülseri de iyi gelmiş. Şimdi şekerle ilgili diyor. İnşallah şeker eğer geç kalınmadıysa şeker hastalığı tedavi edilebilir.
Evet. Şeker hastalığının kısaca evet tedavi edilmesi mümkün mü diyelim? Yani bitkisel yollarla diyelim.
Ee, tabii tabii şekere karşı da çok güzel bir bitki var. Bu bitkinin ismi Gymnema sylvestris. Buna aha, <laughs> Gymnema, Gymnema Latincesi, sylvestris Latincesi.
Açılımını isterseniz izleyicilerimize şimdi hani siz biliyorsunuz.
Buna Hint dilinde gurmar denir. Gurmar.
Hı hı.
Gurmarla ilgili Harvard Üniversitesi Tıp Fakültesi dört bin beş yüz altmış dört şeker hastası üzerinde denemiş. Klinik araştırması yapılmış Harvard Üniversitesi. Dünyada şekere, diyabete karşı etkili olan yüz sekiz bitki incelenmiş. Bunlar içerisinde gurmarın en etkili hücre, beta hücrelerini yeniliyor. Pankreası yeniliyor. Öyle bir özelliği var. Hintliler buna şeker sıfırlayan deniyor. Şeker sıfırlayan anlamında gurmar diyor. Biz bununla ilgili çok güzel bir formül geliştirdik. Gurmar Forte diye. Birleşimde yaban mersini, kara hindiba, zeytin yaprağı gibi bitki ekstraktları içerir. Çok çok etkili, mükemmel bir ürün.
Evet.